Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle.
Efe'nin en çok istediği Hot Wheels arabalarının bir serisini aldık biz bugün.
Bir tane daha.
Aslında elindekini, sarısını ve yeşilini istedi.
Ya.
Ama biz bu şekilde bulduk.
Ama bir de mavi var, bir de turuncu var.
Evet, burada 5 tane var. Açalım bakalım.
Evet 5. 5 var burada ha. Mavi de var.
Biraz açılışı zor ama şöyle açalım.
Kırmızı da.
Allah. <laughs> Tersten açınca böyle oldu tabii. Heh.
Çıkar bakalım anneciğim.
Oha.
Şöyle buyur. Bence tek tek dizelim.
Size yani onu.
Geliyor bir tane daha. Hop.
Bunlar boyu bu.
Bir tane daha geliyor. Yakala.
Bunlar bu boyu kadar değil ki bunların.
Ne anne? Nasıl?
O biraz küçük boy.
Maviye bak.
Mavi
O model farkı ama.
He, modeli.
Efe geliyor.
biraz büyük değil mi?
Bu Hot Wheels değil ki.
Hot Wheels anne bunlar.
Hot Wheels bak. Burada öyle yazıyor. Bak.
Onu ben de biliyorum da üstleyin.
Buradan girebilirsiniz.
Anneciğim hepsinin altında yazmıyor. Bakalım bir.
Bak mesela bunda yazıyor.
Efe bak.
Hepsinde yazıyor.
Efe bak, şurada var anneciğim bak. Şurada küçücük var.
Buna bakayım var.
Geliyor diğer araba.
Ha evet şurada var. Bak şurada var ya.
Efe, bir şey soracağım.
Şöyle dizelim.
Evet sor.
Efe, bunların İngilizcelerini sırayla saysana bana.
<laughs> Ben unuttum.
Renkleri.
Şöyle yapalım. Bu
Sarı.
Sarı değil.
İngiliz.
Efe, sarının İngilizcesini söyleyince bana doğru yolla arabayı bakalım.
Yellow.
Yolla.
Yolla. <laughs> Yeşil.
Green.
Harika. Kırmızı.
Red.
Mükemmel. Peki bu da kırmızı. Tekrar söyle.
Red.
Harika. Allah yan çizdi bu. <laughs> Turuncu. Orange.
Orange.
Peki mavi.
Blue.
Blue. Harikasın.
Şimdi teyze sana yardım etmeden bana sırayla söyleyeceksin. Ben sana yollayacağım, Türkçelerini söyleyeceğim. Sen bana yollarken İngilizcelerini söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Anlaştık. Blue.
Mavi.
Blue.
Önce ben söylüyorum. Sana yolluyorum. Diz bakalım, maviyi koy sıraya.
Diz bakalım şöyle. Heh, şimdi diğeri geliyor.
Dur, böyle.
Tamam öyle olsun.
Turuncu.
Orange.
Kırmızı.
Red.
<laughs> Kırmızı gitmedi. Koyu kırmızı.
Hayır bu bordo.
Bordo mu? Bordo'nun İngilizcesini ben bilmiyorum.
Bu arada İngilizcesi neydi şu an?
Arkadaşlar, Bordo'nun İngilizcesini bilenler bize yazarsa çok mutlu oluruz.
Sen biliyor musun?
Hatırlayamıyorum şu an.
Devam edelim mi?
Devam edelim.
Yeşil.
Uh-oh. <laughs>
Red.
Yeşil.
Green.
Green.
Ve son sarı.
Yellow.
Yellow.
Efe çok güzel görünüyorlar biliyor musun? Gerçekten hepsini beğendim ben.
Ben de beğendim. Bunun aslında öyle. Oha, bu da bak bunun üstünde Hot Wheels var.
Üzerinde mi yazıyor?
Bak şurada şurada.
Bakabilir miyim anneciğim?
Bir bakalım, yaklaştıralım.
Dur şurada bak.
Bakayım.
Şöyle amblem var diyor.
Aa evet, şurada küçük. Bakalım yakınlaştıralım.
Diğerlerinde var mı amblem acaba Efe?
Ben dur.
Evet gördüm.
Ben de gördüm. Şunda bak var Efe.
Bunda
Şurada köşede var. Turuncuda minik bir. Şurada var köşede.
da var. Bu yeşilde.
Buna da bakalım. Hepsinde var. Bunda da var.
Bunda
Mavide de var.
Efe yalnız biliyor musun? Çok güzel gidiyor bu arabalar.
dur.
Allah gidiyor.
Burada
Oo, ufak bir kaza oldu.
Efe arabalar kaza yapıyor.
bu da Hot Wheels.
Oo. Allah Allah dedi. Arabalar
<laughs>
Çarpışan araba gibi oldu.
Çarpışan arabalar.
Evet. Bir Luna Park. Allah bir tanesi gitti.
<laughs>
<laughs> Çarpışan arabaya döndü burası.
Aa Efe.
Ne?
Bir de sana bir şey daha almıştık. Bugün ne almıştık hatırlıyor musun?
Ne?
Poşetin içinde. Koş onu da getir gel bakalım. Ben arabalarını dizeyim.
Kulaklık.
Dur ben getireyim sana.
Kulaklığın bir de bir şey daha aldık sana. Bir boyama kitabı hatırlıyor musun?
Evet.
Neydi o boyama kitabı? Neyliydi?
Ne aldık Efe'ye? İlk önce Miniso'dan.
Niye sudan mı?
Evet, Miniso'dan bir kulaklık aldık.
O ne?
Açalım.
Kulak. Yani
İşte bu gri.
Asker grisi.
Askeri bir desen var.
Desenli.
Evet, askeri bir desen. Bir kulaklık aldık.
1, 2, 3, 4, 5.
Ve şöyle bir saklama kabı da var.
5 tane var.
Çok şık yapılmış.
Evet çok güzel gerçekten.
Var 5 tane.
Bir de ne aldık Efe'ye?
Arabaların 5 tane.
Bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ve Efe'nin en çok istediği şeylerden biri.
Ve Efe'nin en çok sevdiği şeylerden bir tanesi hemen geliyor.
İçinde hangisi? İçindekilere bir bakalım mı?
Bakalım. Pijamaskeli boyama kitabı. Bakabilir miyim bir Efe? Bakayım mı annem?
İçinde var mı?
Efe bak.
Ne?
Merhaba, benim adım Amaya. Ve geceleri baykuş kıza dönüşüyorum diyor bak. Burada ne diyor?
Vay.
Var.
Merhaba, benim adım Connor. Geceleri kedi çocuğa dönüşüyorum.
Şurada çizgi resmi var ya, o yüzden.
Evet. Bu ne diyor? Merhaba, benim adım Greg.
Ve geceleri.
Ve geceleri kertenkeleye dönüşüyorum.
Woohoo!
Arabaya
İşte karşınızda pijamaskeliler. Pijamaskeliler haydi iş başına. Geceye karışıp kahraman olmaya. <laughs> Bu Romeo ve o bir bilim dehası. İcatlarıyla dünyaya hakim olmak istiyor diyor Romeo.
Vay be.
Ha, hayır.
Bizler güneşi ne kadar çok seviyorsak ay kızı da ayı o kadar çok seviyoruz. Bu da gece ninjası. Gece ninjası her konuda en başarılı olduğunu herkese göstermek istiyor. Bunlar kötüler. Efe bu neydi? Ninjalino. Mini Ninja, hatırlıyor musun?
<laughs>
Bugün oyuncağını görmüştük hatta.
Evet. Aa bak arabaları.
Bak. Baykuş kız planörüymüş bu. Bu kedi arabası.
Kedi Evet.
Bakalım başka.
Bak ama sen
Bu ne?
Kertenkele mobil. Bu neymiş?
bu da
Kertenkele mobilin içi.
Kertenkele mobilin içi.
Bu Romeo'nun neyi Efe bu? Romeo'nun laboratuvarı, evet. Bu ne?
ay kaykayı bu.
Evet, ay kızının ay kaykayıymış. Aferin.
Harika sonuç.
Efe bu ne?
Karargah.
Evet, o da karargah.
Vay.
Biz hatırlıyor musun? Pijamaskeliler dergisinde karargah yapmıştık. Orada öyle bir etkinlik vardı.
Evet.
Efe bunları boyamak için çok sabırsızım sen.
Ve Efe'nin günün tatlı çikolatası.
Çikolatası.
<laughs> Bir şemsiye çikolata.
<laughs>
Bugün yağmur yağıyordu. Biz de şemsiye şeklinde aldık çikolatasını. <laughs> Al bakalım.
Sen bugün oyun parklarına git. Oyuncaklar al, boyama kitapları al.
Oyuncak arabalar al.
Oyuncak arabalar al. Oh ne güzel.
Efe bunlar ne? Bugünün ganimetleri. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. <laughs>